Genç arkadaşlarda, genç seçmenlerde açık ara öndeyiz.
Ha işte o Z dediğimiz o Z kuşağı.
Açık ara yani. Z kuşağı. Evet. Da Z bittikten sonra alfa gamma diye devam ediyor herhalde.
Beta <laughs> var.
Alfa bilmiyorum ama gençlerde açık ara öndeyiz.
Evet.
Yani gençler arasında seçim yapılsa tek başımıza iktidarız. Hiç ittifaka falan gerek yok. Birinci turda bitiririz yani.
Yani söylenenler veya yapılan araştırmalar bunu gösteriyor.
Ya bu tabii bunun sebepleri var.
İşte nedir bunun sebebi? Neden?
Bunun sosyolojik sebeplerini incelemek lazım. Evet. Millet zannediyor ki işte genel başkan dans etti, gençler onu. Öyle bir şey yok tabii ki. Evet. Şimdi 20 yaşındaki, 22 yaşındaki gençler Tayyip Erdoğan'dan başka bir başbakan ve cumhurbaşkanı görmediler Türkiye'de. Şimdi acayip bir sistem var. Ucube bir cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye ucube bir sistem var. Ve bu sistem dahilinde Türkiye iki kutupa sıkıştırılmaya çalışılıyor. İki kutup. Ve bu iki kutup da artık siyasetten arındırıldı. Tayyip Erdoğan'ı sevenler ve Tayyip Erdoğan'ın karşısındakiler şeklinde bir siyaset yürütülüyor Türkiye'de son aşağı yukarı 10 senedir veya belki biraz daha uzun. Ya bu bir siyaset yapma tarzı değil. Siyaset sınıflar üzerinden yapılır. Siyaset ideolojiler üzerinden yapılır. Gençler artık bundan sıkıldı. Tayyip Erdoğan severler, Tayyip Erdoğan karşıtları. Bu gruba dahilsin veya diğer gruba dahilsin. Bu grupların ikisinde birden değilsen hainsin. Ya böyle bir dünya yok. Böyle bir siyaset yapma tarzı yok. Gençler de şimdi farklı bir ses, farklı bir tarz görünce buna teveccüh gösteriyorlar. Bu da gayet normal. Bunu sosyologlar inceleyecektir ama emin olun altından böyle bir sebep çıkacaktır. Biz farklı bir sesiz, farklı bir partiyiz, farklı dinamiklerle götürüyoruz işi. Çok düşük bütçelerle götürüyoruz ama gençlerin teveccühünü alıyoruz. Bu bir gerçek. Seçimlerde de zaten sonuçlarını göreceğiz bunu.